Rüyada çatı görmek ne anlama gelir? Rüyada çatı görmek geçmişine saygı duyan ve asla unutmayan bir yapıya sahip olacağınıza işarettir. Rüya sahibinin aile bağlarının kuvvetli olmasına, sırtının yere gelmeyeceğine işaret eder. Rüya sahibinin yaşayacağı bir olayı fazla büyütmeden, krize dönüştürmeden sonlandırmasına da işaret eder. Rüyada çatı görmek kişinin çevresi tarafından sevilmeye, güzel bir yere gelmesine, huzur dolu bir aile hayatına delalet eder. Rüyada çatı yapıldığını görmek ise rüya sahibinin hayatının kolaylaşacağına, güzel bir hayat yaşayacağına, mal varlığının artmasına, huzur dolu bir hayata işaret eder. Rüyada kiremit çatı görmek ise kişinin huzur dolu bir aile yaşantısına sahip olacağına delalet eder. Çevresi tarafından sevilen insan olduğuna da işarettir. Rüyada çatı tamiratı görmek ise aile düzeninin düzgün olacağına, huzurunun yerinde olmasına delalet eder. Rüyada çatı yanması ise rüya sahibinin işlerinin ters gitmesine işaret eder. Rüyada çatı yıkılması ise başına gelecek bir olaydan dolayı olumsuzluk yaşamaya işaret eder. Rüyada çatı akması ise üzüntü yaşamaya delalet eder. Rüyada çatıya çıkmak rüya sahibinin yaşayacağı güzel olaylara, hadiselere işaret eder. Bu hayırlı olaylar sayesinde kişinin hayatında mutluluğunun çok olacağına, huzur bulacağına, mutlu olacağına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu Yüce Yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.